Bir gece bekçisiydi kendi karanlığını. Oyuncak yıldızlar dizdi içindeki sığınağa. Gereksiz kapıları kilitledi yüreği. Nisan yağmuru bekleyen dağlarda fesleğen kokusu sürdü rüzgara. Aşktan, korkudan söz açtı. Odalar uzun uzun soğuk nefesle doldu. Yalnızlığı üst üste toplasaydı gözlerde, titrek gölge oluşurdu kuşkusuz. Uzayıp giden günler hüzünlü, belirsiz izlerde tutsak, biraz sarı, biraz, biraz deli sevdalı. Soğuk sıcak arasında özlemi, duru bir zamanın renkli caddelerinde, dünyayı taşıyor kanına. Dünyayı taşıyor kanına. Şair Fatma Aras. Seslendiren Yunus Özkan.